Herkese merhaba. Sosyoloji. Bu kelimeyi duyunca aklınıza ne geliyor? Belki sıkıcı dersler, belki de kalın kitaplar. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Sosyolojinin doğuş hikayesi aslında devrimlerin ve kaosun ateşinde dövülmüş, inanılmaz derecede heyecanlı bir hikaye. Bu sadece akademik bir merakın değil, dağılmakta olan bir dünyayı anlama ve bir arada tutma mücadelesinin ta kendisi.
Kendinizi bir anlığına 18. ve 19. yüzyılda hayal edin. Yüzyıllardır sarsılmaz sandığınız, tıkır tıkır işlediğini düşündüğünüz her şey gözlerinizin önünde çatırdamaya, dağılmaya başlıyor. İşte o dönemin düşünürlerinin uykularını kaçıran soru tam olarak buydu. Çaresizce bir anlam, bir pusula arıyorlardı.
Peki ama durup dururken neden böyle bir bilime ihtiyaç duyuldu? İşte bunu anlamak için önce o büyük kaosa, yani dünyanın adeta tepe taklak olduğu o döneme gitmemiz gerekiyor.
Düşünsenize bir, bugüne kadar doğru bildiğiniz her şey ama her şey bir anda buharlaşıyor. Toplumu bin yıldır bir arada tutan o yapılar, krallar, kilise, gelenekler hepsi yerle bir oluyor. İnsanlar bir anda kendilerini devasa bir boşluğun içinde buluyor. İşte bu kaos biri bize neler olduğunu anlatsın diye adeta haykırıyordu.
Tabii ortada dev bir sorun var ama bu sorunu çözmek için önce doğru alet çantasına ihtiyacınız var, değil mi? Zihinsel bir devrime. İşte tam bu noktada sahneye akıl ve bilim çağı çıkıyor.
İşte bu, insanlık tarihindeki en büyük ampul yanma anlarından biriydi. Bilginin kaynağı artık neydi? Eski dokunulmaz metinler mi? Hayır. Dogmalar mı? Asla. Artık tek bir şey vardı. Kendi gözlerinle gördüğün, kendi aklınla test ettiğin şeyler. Yani gözlem ve deney, sorgulanamaz kabul edilen her şeyin yerini alıyordu.
Özellikle Isaac Newton'ın yaptıkları resmen oyunun kurallarını değiştirdi. Evrenin rastgele, kaotik bir yer değil de adeta dev bir saat gibi tıkır tıkır işleyen, keşfedilebilir yasalara sahip bir makine olduğu fikri ortaya atıldı. Ve bu akıllara o müthiş soruyu getirdi. Eğer elmanın yere düşmesinin bir yasası varsa, toplumların yükselişinin ve çöküşünün de bir yasası olamaz mı?
İşte aydınlanmanın ruhu tam olarak bu soruda gizliydi. Immanuel Kant bunu iki kelimeyle özetledi. Bilmeye cüret et. Bu aslında şu demekti: korkma, kendi aklını kullan. Başkalarının sana ne düşüneceğini söylemesine izin verme, sorgula. Bu dogmaya karşı açılmış bir bayraktı.
Ve böylece aydınlanma, aklı bir İsviçre çakısı gibi her şeye uyguladı. Yönetime, özgürlüğe, dinlere, hatta insan doğasının kendisine. Artık elimizde topluma adeta bir ameliyat masasına yatırıp incelemek için gereken bütün aletler vardı. Akıl, gözlem, bilim. Bu da inanılmaz bir umut doğurdu. Belki de toplumu daha iyi bir hale getirebiliriz.
Düşünce için alet çantası artık hazırdı. Geriye tek bir şey kalmıştı. Üzerinde çalışılacak yepyeni, karmaşık ve açıkçası biraz da korkutucu bir dünya. Ve bu dünyayı tarihin gördüğü en büyük iki devrim yarattı.
Ve bütün bunlar öyle yavaş yavaş sindire sindire olmadı. Aksine bir patlama gibiydi. Bakın şu zaman çizelgesine. Amerikan devrimi, Fransız devrimi, sanayi devrimi hepsi neredeyse üst üste. Tek bir insan ömrüne sığacak kadar kısa bir sürede yaşandı. Bu, dünyanın alıştığı o yavaş tempodan çıkıp adeta hız trenine binmesi gibi bir şeydi.
İlk sarsıntı siyasetten geldi. Fransız devrimi. Amaç ne kadar soylu olsa da, yani kralı devir, yerine akla ve özgürlüğe dayalı bir toplum kur, gerçekleşen şey bir rüyadan çok bir kabusa benzedi.
Hani kaos diyoruz ya, bu kelime bazen soyut kalabiliyor. Bakın şu rakama. 40 bin. Bu ne biliyorsunuz? Fransız devriminin o meşhur terör döneminde sadece birkaç yıl içinde giyotinle idam edilen insanların tahmini sayısı 40 bin insan. O özgürlük arayışının nasıl kanlı bir kaosa dönüştüğünün en somut kanıtı bu.
Peki bu devasa yıkımın sonunda ortaya ne çıktı? Evet, insanlar artık bir kralın kulu değildi, birer bireydi. Daha özgürlerdi ama bu özgürlüğün bir bedeli vardı. İnsanlar aynı zamanda daha yalnızdı. Onları yüzyıllardır birbirine bağlayan o görünmez ipler, aileye, köye, kiliseye, geleneklere olan bağlar kopmuştu. Toplum birbiriyle çarpışan atomlar gibi dağınık bir hale gelmişti. İşte ilk sosyologların başını ağrıtan en büyük soru da buydu. Kopan bu bağların yerine ne koyacağız?
Ve sanki bu siyasi deprem yetmezmiş gibi tam da o sırada yer kabuğunun altından başka bir devrim daha yükseliyordu: sanayi devrimi. Buhar makinelerinin gürültüsü tarlaların sessizliğini sonsuza dek bastırdı. Milyonlarca insan atalarının binlerce yıldır yaşadığı toprakları terk edip adını bile duymadıkları dumanı tüten devasa şehirlere akın etti.
Ama bu yeni kurulan şehirler birer umut ışığı olmaktan çok uzaktı. Daha önce tarihin hiç görmediği yepyeni sorunların da merkeziydi. Düşünün, tıka basa dolu, sağlıksız mahalleler, kontrol edilemeyen bir suç dalgası, bir yanda saraylarda yaşayan zenginler, diğer yanda sefalet içinde bir işçi sınıfı ve en acısı fabrikaların karanlığında çalıştırılan küçücük çocuklar. Bunlar acilen anlaşılması ve çözülmesi gereken toplumsal yaralardı.
Ve işte tam bu noktada yapbozun bütün parçaları birleşiyor. Bir tarafta acil çözüm bekleyen devasa bir toplumsal sorunlar yumağı, diğer tarafta ise bu sorunları anlamak için geliştirilmiş yepyeni bir bilimsel alet çantası. Artık sahne yeni bir bilimin doğuşu için tamamen hazırdı.
Auguste Comte gibi o dönemin öncü düşünürleri kendilerine şu soruyu sordular. Madem evrenin sırlarını çözebiliyoruz, neden bu yeni ve karmaşık toplumun sırlarını da çözmeyelim? Sadece anlamakla kalmayalım, aynı zamanda onu daha iyi bir yer haline getirelim. Onlar sadece birer akademisyen değil, aynı zamanda birer toplum mühendisi olmak istiyorlardı.
Comte'un önerdiği çözümün adı pozitivizmdi. İsim biraz havalı dursa da fikir aslında çok basit. Diyordu ki, toplum hakkında konuşurken artık tahmin yürütmeyi, felsefe yapmayı bırakalım. Tıpkı bir fizikçinin yaptığı gibi toplumu da gözlemleyelim, ölçelim, veriye dayanalım. Yani bence toplum şöyle olmalı demeyi bırakıp topladığım kanıtlara göre toplum böyle işliyor demeye başlayalım.
Peki bunu nasıl yapacaktık? Yöntem aslında oldukça tanıdıktı. Tıpkı diğer bilimlerde olduğu gibi. 1. Gözlemle. Toplumda neler olup bittiğini sistematik bir şekilde izle. 2. Mümkünse deney yap. Ve 3. Farklı toplumları birbiriyle karşılaştırarak ortak desenleri, yani yasaları bul. Bu adeta bir sosyal fizik kurma hayaliydi.
Ve nihai hedef gerçekten de inanılmaz derecede iddialıydı. Tıpkı Newton'un yerçekimi yasasını bulması gibi toplumu yöneten değişmez sosyal yasaları keşfetmek. Eğer bunu başarabilirlerse ne olurdu? Gelecekteki krizleri öngörebilir, toplumsal hastalıkları tedavi edebilir ve insanlık için kusursuz bir düzen kurabilirlerdi. Bu daha azı değil, dünyayı kurtarma planıydı.
İşte bütün hikaye bu. Unutmayın, sosyoloji rahat koltuklarda, sakin kütüphanelerde doğmuş bir bilim değil. O, devrimin ateşinden, kaosun tam ortasından, dağılmakta olan bir dünyayı anlama ve bir arada tutma çabasından doğdu.
Ve şimdi bu tarihi hikayeyi günümüze bağlayan bir soruyla bitirelim. Onların dünyasını sanayi ve siyasi devrimler altüst etti ve bu sosyolojiyi doğurdu. Peki ya bizim dünyamız? Bugün yapay zeka devrimi hayatımızın her alanını, iş yapış şeklimizi, ilişkilerimizi, hatta insan olmanın ne demek olduğunu kökten değiştiriyor. Bu devasa dönüşümü anlamak için acaba bizim de yepyeni bir bilime ihtiyacımız var mı? Belki de farkında olmadan yeni bir sosyolojinin doğum anına tanıklık ediyoruzdur. Ne dersiniz?